İki kızım vardı, bir oğlum daha oldu. Saygı, sevgiyi hiçbir zaman eksik etmeyin. Sana da diyorum. Sen de bu ikisinden, ikisinden sorumlusun. Annem baban. Tamam mı?
Her zaman.
Beni seni yetiştirdiği gibi. Her zaman bu kapı açık. Hiçbir zaman unutma. Dara düştüğünüzde sadece beni bul. Sadece beni. Tamam. Hiç kimseye minnet etmeyin. Ben sağ olduğum süre içerisinde. Sana da söylüyorum, sen de benim oğlumsun. Tamam mı kızım? Bu kadar. Bunlar mutluluk gözyaşları, onu da bil.
Arkanızda bir babanız yok. İki babanız var, iki anneniz var. Her zaman.
Tamam mı?
Tamam.